Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir sohbette yine birlikteyiz. Galatasaray'da bazı ilginç gelişmeler oluyor. Kendi bakış açımızdan bunları sizlerle ben paylaşmak istiyorum. Tutturdular efendim işte Marcao satılsın, Marcao satılsın, Marcao'ya İtalya'dan teklif var, o var, bu var. Yok Diagne'ye şuradan teklif geldi, buradan teklif geldi. Daha düne kadar e, çöp muamelesi yaptıkları Diagne'yi şimdi birileri bir anda sanki yeniden keşfetti. Yok işte İngiltere'den şu parayı veriyorlar. Yok Başakşehir Kulübü işte şunu veriyor, bunu veriyor, Diagne'yi istiyor. Bir şekilde Galatasaray'ın o forvet hattının çok önemli e, önemli taşlarından biri olan Diagne'yi ortadan kaldırmak istiyorlar. Korkum endişem şudur: Galatasaray e, yöneticileri ki Fatih Terim bu konuda tavrını aslında bir mesaj şekliyle ortaya koydu. Dedi ki eğer Galatasaray'ın menfaatleri varsa, benim bonservisimden para kazanacaklarsa beni bile satabilirler dedi. Bu çok kinayeli bir yaklaşımdı bana göre. Şu anda Galatasaray on beş milyon diyelim ki on beş milyon verdi İtalyan Roma kulübü. on beş milyona Marcao satılamaz. Satılmamalı arkadaşlar. Çünkü Galatasaray bu temposuyla U E F A'da da mücadele ettiğini düşünürsek Galatasaray'ın bu temposuyla devam ederse göreceksiniz ara transferde Ocak ayında hani bugün çöp muamelesi yapılan futbolcuların bile değerlerinin on beş yirmi milyonu bırakın otuzlara kırklara bile çıkabilecek duruma gelir. Ben geleceğine inanıyorum. Örnek verelim işte bir Taylan. Taylan daha düne kadar örneğin işte lig biterken geride kalan sezonda Taylan diye bir oyuncunun adı var mıydı? Yoktu. Ama bir şekilde Fatih Terim Taylan'ı sürdü, kazandı. Artık e, bilmem kaç milyonluk değer haline getirdi. Eğer böyle devam ederse Taylan'ın çıkışı mutlaka devam edecektir ve bambaşka bir Taylan'ı izliyor olacağız. Değeri de bilmem kaç milyon eurolara gelecek. Hep öteden beri söylediğim neydi? Aslında Galatasaray'ın hani işte yok o gitsin, bu gelsin, yok orta sahaydı, yok buydu. Hatırlayanlar hatırlar. Benim sohbetlerim orada duruyor arkadaşlar dedim. Fazla abartıyorsunuz. Fazla bu transfer işini kafaya taktınız. Takmayın. Galatasaray'ın çok güçlü bir kadrosu var. Değerli futbolcuları var. Kaliteli futbolcuları var. Bütün mesele nedir biliyor musunuz? Bunların Verimini artırabilmek. Bunu da kim yapacak? Teknik direktör Fatih Terim yapacak. Eğer Fatih Terim şöyle bir silkelenip bir titreyip kendine gelirse, bunların da verimini artırırsa o zaman bakın tadından yenmez bu iş. Gerçekten çok keyifli olur. Çok üst düzeyde bir takım, kaliteli oyuncular. Bugün tek tek bu oyuncuları ele aldığınız vakit hepsi diğer kulüpler tarafından havada karada kapılacak futbolcular. Bugün golcü arayanlar Diagne'yi ortaya koyduğunuz anda havada karada sarılırlar. otuz golle Türkiye Ligi'nde gol kralı olmuş olan bir futbolcuya siz çöp muamelesi yapabilir misiniz? Ama geçen sene özellikle Fatih Terim yok eğlenceye katılmadı, o oldu bu oldu diye bir hataya düştü, yanlış yapıldı. Geçen sene o yanlış yapılmasaydı ne Galatasaray o sıkıntıları yaşar ne de Diagne bu kadar değersiz hale getirilirdi. Her neyse, hatadan bir şekilde geri dönüldü. Şimdi Belhanda. Belhanda'ya da bir şekilde özellikle e, Galatasaray düşmanı yazar yorumcu geçinen e, belirli tiplerin dolduruşlarıyla, oluşturdukları algıyla Belhanda'ya düşman oldular. E, Belhanda da o arada bir takım bir iki tane yanlış şeyler yaptı. Yapmayan mı var? Genç adamlar bunlar. İlla ki yapıyorlar yani. Taraftarlar arası açıldı. O oldu, bu oldu. Ama ben hep şunu söyledim. Galatasaray formasını giydiği sürece, He, Galatasaray'ın futbolcusu oldukları sürece bunlara sahip çıkmak lazım. Arkasında dur. Ha, birileri atıp tutuyor. Öyledir, böyledir, yok şudur budur. Bunlar boş şeyler arkadaşlar. Günümüzde artık e, para çok önemli hale geldi. Bu pandemi sürecinden sonra artık öyle transfer yapmak, böyle Belhanda gibi, Feghouli gibi, Falcao gibi oyuncuları bir arada bulmak, bunları bir araya getirmek, almak kolay işler değil. Galatasaraylılar, ey Galatasaraylılar, elinizdeki değerlerin kıymetini bilin. Bakın bunu söylüyorum. Şimdi buradan Fatih Hoca'ya, Galatasaray'ın şu anda eğer derse ki ben transferi bitirdim, noktaladım, benim başka oyuncuya ihtiyacım yok derse bunu anlayışla karşılayın. İlla Galatasaray'ın birilerini almasına ihtiyacı yok. Orta saha, orta sahası Galatasaray'ın o kadar kötü değil. Gayet başarılı bir orta saha var. Bir, iki, daha bu orta sahaya girmemiş olan Etebo var. E, Donkuk kullanabilirsiniz. Ömer Bayram form tutacak. O olacak, bu olacak. Emre Akbaba dönecek. Her şeyi yapabilirsiniz. Kadro zengin. Belhanda'nın formu giderek yükseliyor. Neden? Bakın arkadaşlar, Belhanda bir çocuk ya sonuçta bunlar. Arda geldi bir kaptan olarak, bir abi olarak hepsine sarıldı. Hepsine gaz veriyor, moral veriyor. E, Fatih Hoca da destek veriyor. İşte bitti. Bu ya, bu, bu moralle olan bir şeydir yani. Diagne, Diagne'ye gidiyor, sarılıyor. Hadi aslanım diyor, onu yap diyor, bunu yap, sen şuraya gel, bunu yap. Yani hep söylediğim gerçek şuydu ya, Arda sadece bir futbolcu olarak katkı vermeyecek. Arda başka bakımdan da katkı verecek. Ya birileri Arda, ya bunlar Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Ya Arda ne, ne demişse demiştir arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor. Arda gelip beni sokakta görse sen nasıl yorumcusun kardeşim, ne yorum yapıyorsun, bana küfür etse ben onu ayrı tutarım. Arda hakkındaki gerçekleri gelir burada size söylerim. Çünkü burada Galatasaray'ın menfaatleri var. Galatasaray'ın menfaatleri söz konusu olunca hiç kimse kişisel olarak Arda'nın sakalına, saçına, bıyığına, kaşına, gözüne, orasına, burasına, düşüncesine takmayacak. Hiç kimseye takmayacaksınız. Böyle bir hakkımız da yok zaten. Asıl olan Galatasaray'ın çıkarları kardeşim. Adam ne yapmışsa yapmış. Kendi özel yaşantısı. Ama görüyorsunuz işte oynadığı en son Başakşehir maçında. Bakıyorum yok Arda şöyle kötü, yok böyle kötü. Ya yapmayın. Böyle bir şey yok. Ben başka maçımı seyrediyorum. Aklıyla tamam adam fizik olarak daha güçlenecek, daha bir yerlere gelecek ama katkı büyük. Ve gördük ki sahaya çıktı ikinci yarı, hani yorgun dedikleri, işe yaramıyor dedikleri Arda öylesine etkili oynamaya başladı ki bir hareketiyle, iki hareketiyle hepsini abonde etti, kafa kafaya vurdurdu. Tamam altmış dakika oynar, altmış dakika oynasın. Önemli değil ama Arda giderek çok daha farklı bir Arda olacak. Onun etrafında bambaşka bir Galatasaray olacak. Belhanda'sının, Cagney'sinin, Babel'inin hepsi satamadın ki. Satmayın kardeşim. Ama diyorsanız ki yok biz illa satacağız. Satarsak da kimseyi alırsak, hani şu Gomis hikayesi var ya, o zaman yaptınız. Aynı hatayı yaparsanız ben şunu söylüyorum. Satın satın da görün gününüzü. Bunu derim arkadaşım. Satın satın da yakın Galatasaray'ı derim. Yapmayın. Kimseyi satmayın. Gerekiyorsa ne alın ama ne de satın. Galatasaray bugün şu pozisyonda trak diye transfere noktayı koyarsa UEFA ile olan e, anlaşmasının e, kurallarına aykırı hareket etmemiş olur. Hal böyle olunca da işte bir transfer dönemi daha geçirilmiş olur. Ama yok işte gidenler olur. Yerlilerden gidenler işte Ahmet Çalık'tı, oydu, buydu, gidenler olursa onların yerine bir tane koyarsanız koyun. Koymazsanız da illa gerek yok. Elindekinin kalitesini, verimini artır, bu iş bitsin. Yani özet benim burada demek istediğim şudur arkadaşlar. İlla transfer diye bastırmayın. Birileri bakıyorum işte diyor marka on beş milyona satılırsa e, şu gelir bu gelir. Peki sen marka onu e, Fatih Hoca onun yerine birini bulur. Ya kolay değil, yapmayın arkadaşım ya. Yapmayın. Bugün senin futbolcun İtalya'ya transfer yapacak bu değerde bir oyuncun var. Bunu beklet. Devre arasında illa satacaksan devre arasında sat. Mevsim sonunda sat. otuza kırka sat. Böyle bir değerin var. Avrupa'da oynuyorsun. Avrupa vitrinine çıkar bu adamları. Adamın formu giderek yükseliyor. Futbol.
İyi bir ikili yakalamışsın. Defansta bu ikililer önemlidir. Popescu, Bülent Korkmaz ikilisi gibi. Bunda, artık bundan faydalanmak lazım. İlla satacağım, bozacağım. on beş milyon geldi. Ne olacak? on beş milyon geldi. Verdin iki tane dandik adama. Aldın orta sahaya. Taylan'ı kestin. Bir taşta kaç kuşu ziyan edeceksin. Marcao'yu satmış olacaksın. Taylan'ı getirdim yabancı diye. Geçen sene işte geldi kardeşim, hatırlayın ya. Lemina'ydı, Enzonzi'ydi, Seri'ydi, Andone'ydi, Mandone'ydi. Eşek yükü para gitti. Çuvalla para gitti. Hangisinden verim aldınız? Bir tanesi tamam iyi futbolcu, sakat. Öbürü oynuyor oynuyor, hata yapıyor, takımı yakıyor. Öbürü ne olduğu belli değil, sakatlanıyor. Öbürü bilmem ne deli çıktı zaten. Ben dedi gidiyorum dedi, çekti gitti. E ne yapayım şimdi? Ya gerek yok. İşte al aslanlar gibi bir Taylan'ın var, Ömer'in var, Emre Akbaba'nın dönecek. Var da var ya, Donk'un var, o var, bu var. Kimseye gerek yok. Gerekiyorsa almayın kardeşim. Hiç kimseyi almayın. Ama satmayın da. Satmayın. Ha birisi çıktı Donk'a dedi ki şeye e, Marcao'ya verdim yirmi beş milyon. E tamam hadi ne yapayım kardeşim, vereyim dersin icabını. Ama on beş efendim on iki vermişler, on üçe çıkmışlar. E on üçü veren on beşi de verir. Zaten bir tanesi de çıkmış hakem kesiyor lavuğun teki. Diyor ki zaten diyor bunun diyor bulabileceği diyor maksimum diyor erişebileceği değer on beştir diyor. Çünkü diyor bunun diyor geliştirmesi, kendini geliştirmesi artık bundan sonra mümkün değil diyor. Bak bak. Ulan vallahi billahi yani yanımda olsa çat diye koyacağım bir tane Osmanlı tokadını. Ya bunlar işte bunlar yorumcu geçiniyorlar. Bunlar onu bunu etkiliyorlar kardeşim. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Galatasaray bakın çok iyi bir e, giriş yaptı lige. Avrupa'ya iyi bir giriş yaptı. Şimdi bunun arkasının gelmesi lazım. Bunu bu futbolcuların moralini üst düzeyde tutunca, verimini artırınca yürür gider Galatasaray. Değerine değer katar. Diagne'yi siz üçe beşe, niye Başakşehir Başkanı o kadar e, uyanıktı madem geçen sene almadı da şimdi aldı. Gördüler Diagne'nin nasıl baştan. Efendim beş milyon ver. Hani bedava istiyordunuz beş milyon. Niye beş milyon veriyorsun? E, yok öyle şey. Ver, ver, ver on milyon. Üstüne de şeyi ver. E, neydi İrfan Can'ı Fatih Hoca istiyor ya. İrfan Can mıydı o? Ver onu da on milyon da para ver, al o zaman. Abi ben karım olması lazım bu işte. Karım yoksa niye vereyim? He, niye vereyim? Üstelik verirken karım olacak, artıya geçecek bir takım hamleleri yapacağım. Benim elim güçlü çünkü. Benim elim güçlü. Gördünüz. Başakşehir maçında o golü nasıl hazırladı, nasıl attırdı, Emre Kılınç'a pası nasıl verdi. Beğenmediğimiz Babel, ben de eleştiriyorum. Ama bir şekilde Galatasaray kalite. Her tarafından kalite akıyor. Tecrübe akıyor. Buna sahip çıkmak lazım. Özet şudur. Satmayın kardeşim kimseyi. Gerekiyorsa da almayın. Transferi çıkın deyin ki biz bitirdik kardeşim. Kapattık transferi. Bitti. Ne demek? Galatasaray'da transfer bitmez. Nah bitmez. Biter lan, biter, biter. Bite, bitmez diye bir şey yok. Bitti kardeşim, biz bitirdik. Almıyoruz kimseyi. Madem Fatih Hoca ne diyor? Ben yerine çözüm işte o giderse o olur bu olur alamazsak da.
Bak o zaman satma kardeşim. Elindekilere sahip çık. Bir dönem daha sabredin. Madem oralara birilerini bulup getiriyorsun, bul getir koy o zaman. Yürüyün gidin böyle ya. Ne istiyorsunuz yani? Ne istiyorsunuz? Tekrar söylüyorum. Satın satın da görün. E, neyse e, gününüzü diyorum. Anladınız siz. Arkadaşlar vaziyet budur. E, burada sadece bu işte MARCAO Diagne hikayesini söylemek istedim. E, transferin noktalanması gerektiğini söylüyorum. Her gün gündeme gelmemesi lazım. Özellikle Fatih Terim'in burada noktayı koyması lazım. Yönetimin de biraz aklı başına gelsin. E, zamanında Gomis'i sattılar. Millete çile çektirdiler. Bu dişlileri bozmayın. Diagne dişlisini oradan bozarsanız Galatasaray Falcao'da Allah göstermesin bir sakatlanırsa tırım tırım tırınlayın. Adem Büyük de yok bu sene. Görürsünüz gününüzü o zaman. Beğeniyoruz arkadaşlar. Abone oluyoruz. Paylaşım da yapıyoruz. Yeni bir sohbette buluşana kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.